Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Hedefimiz o Kazi'yi üç yüz kupa yapmaya çalışacak. Ben Gale'ı üç yüz elli kupa yapmaya çalışacağım. Böyle bir challenge yapacağız. Böyle birkaç maç atalım, sonra kapatırız. Oynarız oynarız. Son bir maç kala tekrar açarız. Şimdi oynamaya başlayalım. Direkt hızlıca başladık.
Evet arkadaşlar, başladık.
Şu anda botlar var.
Gale'ı ben daha yeni aldım. Bir de uzun süredir oynamadığımdan dolayı iyi değilim o kadar bu artık bu oyunda ama olsun.
Şu anda botlar var çünkü düşük kupadayız. Hedefimizi inşallah yerine getireceğiz. Sesimiz kötü çıkıyorsa kusura bakmayın.
Bak ben bunu alıyorum. Kolay ama artık. Çünkü botlar var hep.
Çünkü mikrofonumuz yok da yani yeni başladığımız için
Mikrofonum yok benim. Ama ben şu anda tablet tabletten oynadığımdan dolayı o kadar iyi gelmeyebilir sesim ama bilgisayardan oynayınca bazen güzel geliyor ama çok düşük ihtimalle. O zamanlar çok güzel oluyor.
daha YouTube'a ikimiz de neredeyse yeni başladığımız için o kadar profesyonel eşyalar almadık.
Evet.
Bu yüzden de sesimiz kötü gelebiliyor videolarda.
Ve ve çok abonemiz olduğundan dolayı e, çok yapamadık.
Kusura bakmayın.
Ama siz abonelerinizi ve like'larınızı gösterirseniz daha çok istediğiniz veya yorumlarda istediğiniz şeyleri belirtirseniz elimden geldiğince almaya çalışırım. Ama sizin isteğinize bağlı.
Beraber çekmeye çalışırız. Beraber çekmeye çalışırız. En çok gelen yorumlarla beraber video çekmeye çalışırız.
Siz isterseniz ben mikrofon alırım ama abonelerinizi ve like'larınızı belirtmeniz lazım. Abone olun. Tek isteğim o. Çok azıcık bir şey sadece tıklayacaksınız yani. Kolay bir iş.
Bir de zaten buluşmamız çok uzun sürede bir buluşuyoruz. O yüzden yani böyle kısa kısa çekebiliyoruz. Az video geliyor o yüzden beraber. Daha çok video gelmesi için yani abone olmanız bizim için yeterli.
Sadece abone olun arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Bu arada ilk bu arada ilk maçımızı kazandık.
Kolay bir iş.
dokuz kupayı aldık.
Ama çok kolay bizim yani çok kolay olacağından dolayı ama yavaş yavaş üç yüz dört yüz kupaya gelince zorlaşacak.
Hedefimize yaklaşıyoruz.
Ama o zaman daha çok var.
Evet, biraz zorlaşacak. Ay, çünkü biraz geç kaldık video çekmek için. Hemen videoyu hızlı bitirmemiz lazım. Çünkü ya böyle az buluşuyoruz. O yüzden hemen videoyu çekip beraber vakit geçirmemiz lazım. O yüzden video çekiyoruz. Sonra vakit geçireceğiz.
Sadece sizin için. Allah.
Şurada Grom'a girdim ama.
Ölüyor.
Pam'i de öldürdüm.
Ölüyor.
Dikkatli ol.
Ölmedim. Aha canım gitti. Ölmüyorum. Son canım kaldı. Baksana.
Dikkatli ol.
Kaç kaç, ben kaçıyorum.
Bibi geldi. Bibi çok sıkıntılı bir karakter.
Allah. Ama halledeceğiz. Ben kaç kaç. Şunu çok kill aldım ya.
Şu hemen. Angelo geliyor. Ya maalesef öldüm. De inşallah e, Bibi alırsın. Bibi aldıktan sonra zaten Angelo kolay.
Ama öleceğim.
Azıcık daha dayan. dört saniye kaldı.
Hayır.
Azıcık daha. Arkadaşlar bir de şikayetlerinizi belirtin. Buna göre davranışlarımıza daha iyi bakalım.
Ve istediğiniz bir şey varsa, yapmamızı istediğim bir şeyiniz varsa yorumlara yazın. Ben onu yüzde yüz yaparım ve kalp atacağım bütün yorumlara.
Zaten az yorum geldiği için kalp atmamız kolay oluyor. Yani çok yorum gelse de atmaya çalışırız.
Ben her türlü atarım. Benim için sorun yok ama siz lütfen atın sadece.
Yani bayağı ilerlememiz lazım. Çünkü daha yeni başladığımız için abonemiz falan az.
Evet. Şu anda, şu anda çok güzel gidiyor maçlar. Ben şu anda kendime güveneceğim artık. Zaten art, artmam artıktı da olsun. Şunu hemen alayım. Bu benim. Hadi bay bay.
Ya bu video bizim için güzel bir challenge. Bu videoyu güzel bir tamamlamamız lazım.
Sizi bir al... Yok almayayım, vazgeçtim. Gidemem oraya. Şu anda değiştir, değiştirmem için deliriyorsunuz da değiştiremeyeceğim canım. Yani bu daha güzel şu anda. Böyle dursun. Birazdan değiştireceğim ama. Çok zorda kalırsın, değiştiririm belki. Bak mesela
Ha, bu arada e, challenge'ımızı tamamladıktan sonra I D'mizi gösterelim.
girebilir miyim? Bak, abo!
Arkadaş eklemek isteyen olursa kabul ederiz.
Allah. Benim mutluluğum. Hayır.
Ya üçüncü maçtan kötü oldu.
Üçüncü.
Ama yine de artı kupa aldık.
Ama olsun.
Sorun yok. Hemen bir çıkış yapalım. Hem star hediyemiz gelmiş.
Oo, hiçbir şey çıkmadı ya.
Süper Ender oldu. Süper Ender kaldı.
Ve böyle açtığımız star hediyelerini oynadığımızda iki tane daha star hediyesi gelecek ya. Onları da videoyu açıp gösteririz. Şu anlık kapatıyoruz. Hadi görüşürüz. Hadi. Oha, bayağı geliştik bu arada.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Yanlışlıkla biz çıkışa bastık. Star hediyelerinizi de kendimiz açmak istemediğimiz için tekrar kayıta başladık.
Bak böyle yapalım. Aynı anda bastım. Evet, aynı anda bastım. Ender, süper Ender.
Ender'den kurtulamadık bir.
Ender, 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 Ender. Bir tane daha geldi.
Sadece bir tane miymiş? Bir tane için kayıt açtık ya.
Süper Ender.
Tüh. De en azından bir tane daha varmış.
Süper Ender. Evet. Ha, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar yine çıkmadı. Dört tane star hediyesi açtık. Hiçbir şey çıkmadı ya. O bir tane daha varmış arkadaşlar.
Biz
Beş. Destansı. Efsanevi.
arkadaşım efsanevi çıkarttı.
Efsanevi. Efsanevi.
Bakıyoruz ne çıkarttı.
Oo,
Açıyor. Leri ve Levre çıkarttı.
Oo, Larry ve Lowry çıktı. Arkadaşlar videoda çok şanslıyım. Ama o videodan çıktığım anda o kadar şanssızım ki arkadaşlar. Bunun da videosunu gelmesini istiyorsanız Larry ve Lowry'nin söylerseniz videosunu çekebiliriz. Şimdi biz hala kasıyoruz, hadi bay bay.
Bye bye.
Neyse birleştirelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Yine Star hediyesi geldi. Yanlışlıkla çıktık.
Niye çıktın yani?
Arkadaşım biraz A F K kaldı da o yüzden. Tamam neyse dört yüz oldu. Videonun sonunda şu paketlerden bir tane açmayı düşünüyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Şimdi tekrar kapatıyoruz. üç yüz kupa olunca açacağız. elli kupayı da beraber kasacağız. Devam ediyoruz. <coughs> Bye. Size merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün biraz oynayacağım. Yanımda arkadaşım var.
Yanımda benim de.
Burada.
Kanalının ismi onun e, Ömer Y T.
Bu
O kanalda bakmayı unutmayın. Onun kanalında da
diğer arkadaşımın kanalı da dur tekrar girelim, olmadı, yapamadım. Çık.
Oğlum aynı anda konuşmayalım ki. Aynı anda konuşuyoruz.
Biraz uzak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan geldim. E, üç yüz yirmi kupa yaptım. Son üç maç kaldı. Onu beraber yapmak istedim. Yani arkadaşım gittiği için kendim kasmak zorunda kaldım. Bir dahakine daha iyi bir video çıkartmaya çalışacağız. Çünkü akşam evlerine gitmeleri gerekiyordu. Dışarıda farklı bir ilçe veya ilde yaşadıkları için gitmeleri gerekiyordu. O yüzden gittiler. Ben de tek başıma kastım. Kasabildiğim kadar kastım. O da zaten kasmaya devam ediyor. Kanalında vardır belki. Hiç bakmadım. Ben full kasmaya çalıştım ama yine de tek başıma da olsa yapmaya çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Böyle videonun sonlarına doğru kazandığım ödülleri de açacağım. Bir tane paket açma sözü vermiştim. O paketi açacağım. Videoya lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü abone ve like motivasyon kazandırıyor bana. Bu motivasyonla da yeni videolar kazanabiliyorum. Yani yeni videolar atabiliyorum, pardon. Neyse artık maça geçelim. Geçtik zaten. Yük topluyorum ama şurada biraz sıkıntı kit var. İnşallah videoyu birleştirmeyi doğru yapabilirim. Yani videoyu beğenemezsem atamayacağım.
Bir de bayağı ileride böyle CapCut'tan edit falan eklerim, ekleyebilirim. Böyle komik bir şey olduğunda mesela arka planın ekran falan öyle bir şeyler yapabilirim ama bunlar daha ileride. Şimdilik normalce video atıyoruz. Öyle Brawl Stars'tan devam edeceğim. De arada e, e-futbol gelebilir. E-futbol biraz geliştim e-futbolda derken öldüm. Yani istediğinizi yorumlara yazın. Ben yapmaya çalışırım. Yani yorumlarınız da çok önemli. O yüzden dediklerinizi yapmaya çalışıyorum. Gerçi yorum gelmiyor da. Neyse bakalım, ileride gelir inşallah. Bu arada son yirmi kupa, yirmi kupa kaldı. Onu da kasıp ödüllere geçelim. Ödülleri topladıktan sonra videoyu sonlandıralım. Yani e-futbolda da bayağı geliştim de. Yani isterseniz bir de bu videonun keşfete düşmesine bağlı. Keşfete düşerse yorumlar daha çok gelir. Yani çok daha iyi olur. Yani e-futbol isteyen olursa yani e-futbol yazın birisi. En çok like alan olursa öyle bir şeyler yaparız. Hallederiz yani. Neyse, çok konuştum şimdi. Azıcık maçı izleyelim. Yükler bizim için çok önemli ya. Hem düşük kupa, düşük seviyeli bir karakterle oynuyorum. Bir de Gale'le uzun zamandır alışamadım ben. Zor oluyor bir de oynaması. Şuradan gaz keşke ultiye basmasaydı. Ultiye basmasaydı alabilirdik. Büyük bir ihtimalle. Şu Cordelius'lar da çok sıkıntı ya. Şu Cordelius iki maçtır salmıyor. Önceki maçta Cordelius öldürdü. E, bu arada shorts videolarıma bakmayı unutmayın. Oradan da uzun zamandır video atamıyorum. Ama ilerlemeye çalışacağım. Şöyle gidelim. Şurada hemen Angelo'yu aldık. İlk ikiye kaldık. Net kupa al veriyoruz zaten. Da yine de almaya çalışacağım diyeceğim. Oto basmaktan ya bir şey yapamadım. Zaten Fenge'de öldük. Sorun yok ama. Yine de iyiyiz.
Son bir maç kaldı. Bu maçı birinci veya ikinci tamamlarsak video çok güzel olacak. Yani son maçı birinci olmak gerçekten isterim ben. Bir de yarım saat bir saat falan şey videoyu birleştirmekle uğraşacağım. Çünkü ilk defa bu uygulamadan video çekiyorum. O yüzden biraz zor oluyor. Önceki videolarımda telefonun uygulamasından çekiyordum. Şimdi yeni bir uygulama yükledim. Yani önerilere bakarak o, bu uygulama daha iyi dediler. Bunlar çek dediler. Arkadaşlarım falan bunu uygulamayı önerdi. Ben de bunu kullanıyorum. İlk bu uygulamayla ilk videom. Zaten bir kere galiba e-futbol videosu çekmiştim. De pek yani pek değil, hiç izlenmemişti. Böyle challenge videolarının da gelmesini istiyorsanız yapalız, yaparız. Göre yorumlara görev yazarsınız. Biz de arkadaşımla onu yapmaya çalışırız. Böyle challenge videoları daha çok izbe-, izlendiği için o videolara daha çok ağırlık veriyorum. Yani çünkü ilk videolarım ya izlenmesi lazım. İzlenirse keşfete düşer. Yani böyle de bir YouTuber'lık yapmış olurum. Bayağı ileride bir yayına falan başlarım. Biraz büyüyünce. Neyse zaten bu maçı da kaybettik. Bütün kazanma serimiz gitti. Bu maçı kazanmayı çok isterdim. Birinci olup. Ama olmadı. Nasip de böyle varmış. Devam edelim. Maçı bulacak artık inşallah. Buldu. Bir de bu arada oyun önerileriniz varsa yorumlara yazın. Yani ben güzel bir oyunsa veya yükleyebileceğim bir oyunsa onu yüklerim. Onu da oynarız. İleride belki beraber de oynarız. Video sonunda I D'mi göstereyim. Arkadaşı eklemek isteyen varsa ekleyebilir. Kabul ederim büyük bir ihtimalle zaten. Etmediğim olursa da yorumlara, yorumlara yazsın zaten. Şu maçı da kazanın, bir maçımız daha kalacak. Sonra ödülleri açacağız. Sonda I D'mi göstereyim de. Şu şili bayağı sıkıntılı ya.
Spike var. Şu Spike alırım belki. Yok alamadım. Bir anda biri doğdu. O nereden geldi ya? Bir de kötü oynamaya başladım. Sabahtan beri Brawl Stars oynayıp duruyorum. Yani sıkıldım. Parmaklarım yoruldu. Ya çünkü bir de Gale'le oynamak benim için biraz zor. Çünkü ben böyle Gale gibi karakterlere alışık değilim. O yüzden pek oynayamıyorum. Şöyle Pam var. Bir anda biri çıktı. Ya çok kötü oldu. İnşallah takım arkadaşımız ölmez. Bizi beklese en iyisi olur bence. O yükü beklememesi lazımdı. Keşke alsaydı o yükü. Ya, ya Barley'i de ölmem ya. Yorumlarda net noob yazacak bazıları da. Neyse kafaya takmamak lazım. İlerleyelim. Düzgünce ilerle, ilerlememiz lazım. Yani çok yorum gelirse ya kalp atarım hepsine. Tek tek atarım. Bu da bir görevimiz yani. Bunu yapmazsak zaten YouTuber'lık olmaz diyeceğim de ama beni bir salın artık ya. Bir salmadılar beni valla. Nita bir salmadı. Ya şu Nita bir beni salmadı. Gerçekten bırakmadı ya. Artı dört mü aldık? Niye dondu? Telefon dondu ya. Aa niye olmadı? Arkadaşlar telefonda bir sıkıntı oldu. Derken düzeldi. Tamam artı dört almışız. Bu da, buna da şükür ya. Bir maçta da birinci olursak hedefimizi tamamlamış oluyoruz.
Aslında maç bittikten sonra bir görev görevimiz bittikten sonra bir görev daha yapayım aslında. Hem galiba e, Star ne Star yolu ya. Görev yerinde galiba Star hediyesi var. Onu da açayım. Ama vaktim kalırsa. Çünkü şarjım çok azaldı. yediymiş şarjım. Şöyle yukarı doğru bakayım. De Kenji, Kit falan bu maç biraz sıkıntılı. Kenji takım arkadaşımızı öldürdü. Kenji'nin ultisi de bayağı sıkıntı. Üstümüze koşmaya çalışsa ultim olmadan onu durduramam. Çok zor ya. Şu maçlar bir bitsin de bir tane görev. Ee, rastgele biri davet attı da. Ee, buranın ismi neydi ya? Ha, Brawl Pass diyeyim artık. Bir tane ileride Star hediyesi var. Bunu açmak için de bir görev yaparım videosunu. Neyse maça gireyim. Şöyle biz de kalbimizi basalım. Şurada Lily var. Lily'ye yük kaptırmasak çok iyi. Şu yükü hemen alalım. Tek kaldım ben. Piper'ı görmeliyim. Ya e, oh, son anda tuttuk arkadaşlar. Tamam, bu maçı garantiledik.
Neyse en azından ikinci olduk. Son üç kupa kaldı. Üçüncü olsak bile idare ediyor şu anda ya. Şöyle bir görevlerime bakayım. Yapabileceğim şu anda bir görev yok. O star hediyesi işi biraz kaldı gibi galiba. Şöyle galiba bot bunlar. Ya şu maçı da dördüncü mü oluyoruz, ikinci oluyoruz, ikinci mi oluyoruz, birinci mi oluyoruz? Ne olursa olalım da bitsin artık şu challenge. Ölüyordum az kalsın. Oho, ben adamı göresiye kadar adam beni öldürdü. Aslında Piper doğru aksesuar seçseydi alabilirdi de bunu. Chester'ın önüne atladı ya. Ya botlar, bot dedik, adamlar yendi bitirdi bizi. Bu maçta do, e, üçüncülük de kurtarmıyor. Net ikinci veya birinci olmamız lazım. Üçüncü de çünkü dört kupa veriyor. Tam kırk dokuzda kalırız. Yani bir kupa içinde bir maça girmem yani o kadar. Bir kupa içinde bir maça girilmez. Ya bir anda soru çıkıyor. Buradan çıkmam lazım. Oho. İkinciliği bir kere ikinci olalım bari. İkinci olursak yine kurtarıyor. Tam oluyor. Uzun zamandır ka- kazanamıyorum. Tam bitecek diyorum. Bir anda geri eksi yiyoruz. Bu maçta biraz sıkıntı. El Primo, Bull falan. Biraz sıkıntı. Tabi bizde de Mandy var. Yani o da sorun değil.
Ha bu arada e, videonun başında oynadığımız arkadaşımın kanalının ismi de Ömer Y T. Ona da abone olmayı unutmayın. O da aynı videoyu yükleyecekti. Ama gitme, gitmeleri gerekti. O yüzden yan yanayken çekmeye çalışıyorduk. Arkadaşlar bir önemli çağrı aldım. O yüzden tam maçın yarısında kapatmak ama video, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi hedefimize ulaştık. İlk şuradaki ödülleri alalım. Burada elli kredi varmış. Keşke full tekrar yapıp star hediyelerini hiç açmasaydık. Video sonu çok keyifli giderdi. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.